Bu ne hız arkadaş?
Hız değil, zaman yönetimi sevgili drone, zaman yönetimi. Sen de biraz daha hızlı şarj olsan fena olmaz ha?
Ay, ama burası çok rahat. Acelemiz ne?
Acelemiz ne gayet iyi biliyorsun. Uzay Teknolojileri Festivali'ne kaç gün kaldı sen biliyor musun?
9 gün 13 saat 7 dakika 49 saniye.
Aynen öyle. Zaman sürekli akıp gidiyor. Ve ben bundan sonra vaktimi en iyi şekliyle değerlendirmeye karar verdim. Bak şimdi. Bunu yapmak kaç saat peki?
20 gün 3 saat 15 dakika 55 saniye.
Haklısın sevgili drone. Günün yarısını yatarak geçirirsen öyle. Teşekkürler. Enerjimiz yükseldikçe yükseliyor. Hadi sen git şarj ol tembel şey. Ama önce kahvemi getir.
Hı? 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 Hmm. Hı? Işın!
Of! Umarım bir an önce bitirip Mars'a taşınır. Işın! Saatten haberin var mı? Git uyu artık lütfen. Uyku mu? <laughs> En büyük zaman kaybı. Neyse ki bu problemi de çözdüm.
10.000 kat gücünde bir kahve üretti. Asla uyumaz.
Ne? Uyumadan aklını kaybeder. Zihnin dinlenmesi lazım. Bir şey yapmamız lazım. Yoksa deli.